Öldürme girişimi ifade eden bir durumdur. Nedeni şundan dolayı, biraz önce komisyon başkanımız da söyledi, buradaki önerge başkanımız da söyledi. Dördüncü maddedeki geçen madde 2028 yılına kadar Türkiye'nin yaklaşık 1200 belediyesinde barınak olmadığı halde bizim için yaşam alanını rehabilite etmek ve bırakmak anlamında bahsettiğimiz bu alanlar olmadığı halde bir yükümlülük getiriyor. Yükümlülük ne? Toplayacaksın ve sokakta hayvan bırakmayacaksın diyor. Şimdi bunu nasıl çözeceğiz? 5. maddede evet çok iyi geri adım atıyoruz. Bunu çözeceğiz, müzakere ediyoruz, uzlaşma yolumuz var. Elbette bunu anlaması bizim için çok kıymetli. Bunu önemsiz görmüyoruz. Çok kıymetli. Ama şunu da çözelim. Bak bu madde bir bütün olarak 17 madde birbirine bağlı yanları çok fazla. Dolayısıyla rica ediyoruz, evet ara verelim. Hem muhalefetle hem iktidarla müzakere edelim, konuşalım. Ama bu durum sadece 5. maddenin 9. fıkrasını eskisi gibi yaparak çözülecek bir durum değildir. Bunu da özellikle ifade etmek istiyoruz. Nedeni çok açık. Yasada belli, önlerinizde çok belli. Yani 2028 yılına kadar herhangi bir yaşam alanı olmayan, barınak olmayan belediyeler ne yapacaklar? Toplayacaksınız, sokağa bırakmak istemiyorsunuz. Dolayısıyla onu da gözden geçirip değiştirmemiz lazım ve çözüm üretmemiz lazım. Biz bu süreci olumlu buluyoruz. Bu görüşmeyi değerli buluyoruz.
Evet.
Ama ara verelim, görüşelim istiyoruz.
Teşekkürler. Değerli arkadaşlar.